Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizlerle e, dördüncü bölümü çekeceğiz. E, kaç like geldi bilmiyorum.
Evet.
Bakmadım.
Köylüye vuracağım.
O yüzden arkadaşlar bugün de setlerimizi netherite yapmaya çalışacağız.
Köylüye vuracağım.
Netherite bulmaya çalışacağız yani. O zaman iki saniyeliğine durdurup geçelim. Evet arkadaşlar, zor da olsa bir tane kuyu bulduk. Neyse arkamdan ettirirsen sen, ben de seni var ya yanında T P olurum, seni seni ittiririm.
Yok ittirmem ittirmem. Ay yavaş yavaş yavaş. Çok karanlık, meşale de almadık. Allah'tan bende kömür var.
Bende var.
Arkadaşlar ne yapalım?
<clears throat> Ya ben de şu hastalığımı da bir geçiremedim.
Bir dakika. Benim her zaman taktik.
Attım.
Aldım.
Meşalem biterse bende var ya bayağı bir kömür var. Gerek yok zaten.
Bende de çubuk da var.
Öyle bir köy kör boşuna girdik. Olsun, şu kömürleri toplayalım.
Ya zaten kömür var ya.
Tam doğru. Var ya arkamdan bir de toplarsan. Evet. Arkadaşlar o zaman biz buradan çıkalım. Evet arkadaşlar bulduk bir tane maden. Bekleyin.
İstersen meşale.
Nisu iki saat video donukmuş zaten.
Ne?
Video donukmuş, boşa konuştuk. Video donukmuş, boşa konuştuk arkadaşlar. Tam birkaç tane altın bulduk. Ben üç tane buldum. Nisu on sekiz tane falan bulmuş.
Evet.
Sen de amma ballısın ha.
Vallahi vallahi eski yengemiz heyecanlı. Küstüm, akşama ev var mı?
Aha dur dur bir yer buldum dur. Var bir tane tren vagonu çıksın işte ya.
Niye? Girmek zorunda mı kalıyoruz?
Biz buradan geçmiş miydik?
Geçmiş. Bak dönek oldu dönek. Boş yere niye meşale koyuyor? Abi örümcek var.
Nerede?
Orada, burada.
İki dakika öldürelim.
Buranın içinde. <coughs>
Yok Nisu.
Gördüm.
Al bu tatlı kivi.
Al orada.
Tatlı kivi.
Nerede nerede?
Tatlı kivi, acı değil.
Yok ki. Ben böyle yapmak istemiyorum ya.
Tamam al.
Yine açık dondurmayı unutmuşum.
Evet ben de bayağı bir meşale, elli bir tane meşale spawn yaptım arkadaşlar.
Bana da biraz atsana. Üf, lapis.
Yok ya.
Lapis. Büyü basabiliriz zırhlara. Okçu var, dikkat.
Al gel. Neredesin? Arkadaşlar abim bulamıyorum. Ha, gel.
Ben okçuyla savaşıyorum. Yusuf meşale yakma.
Al. Attım meşale oraya. Niye meşale yapmayayım?
Biz şu bir T N T'yi öldürelim.
O zaten herkesi öldürür. Sen patlasana ya.
Ben okçuyla yapacağım.
Öldürdüm T N T'yi.
Ben de bir şunu öldüreyim. Tamam, ben de okçuyu öldürdüm. Oh be, dünya varmış.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar öksürdüğümden dolayı kusura bakmayın. Hasta oldum biraz. Ama yine de video atmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar.
Oh be, bugün de doştuk altınlardan.
Bunlar da benim.
No.
Ya zaten bir tane varmış.
İki tane var.
Alayım şöyle şansımı. Arkadaşlar beni öldürdü abim.
<laughs> T P attırayım ha.
<clears throat> Yanına ışınla. Çabuk yanına ışınla.
Işınla kimi? Melis'e. Nereye? Aleymen'e.
Hı.
Al. Mutlu musun?
Mutluyum.
Sen bana meşale attın mı?
Attım.
Ha.
yirmi sekiz tane.
Tek isteğim biraz biraz daha elmas bulmak.
Bende de altmış dört tane.
Uy!
Ne oldu? Ne?
Burada demir bloğu var. Ham demir bloğu.
A, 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 a,
Aha. Bu çok güzel zaten. Üf. Kim aldı? Kim aldı? Hepsini sen almışsın.
ne?
Envanterine baksana. Bak bir envanterine.
Üç vagon bir tane.
Arkadaşlar. Şu anda söylüyorum ne aldığını. Ekmek almış. Ekmek ver biraz ya.
Hayır, ekmek bende vardı. Tam um, altı tanesini bölüştüm.
Dur bekle ya bekle. Sana ekmek ayırıyoruz burada. Gel. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gelsene.
Al. Karpuz yemekten karpuz adam oldum.
Hmm, ben bende otuz iki tane karpuz var daha.
Biraz ekmek alayım.
Ben de yiyecek çok.
Oh be. Ya sen altın elma da kazanmışsın. Vagondan.
Hayır, altın elma vardı bende.
Nereden aldın?
Abi.
Hı.
Verdin ya sen bana.
Yalan söyleme, altınlardan yaptın değil mi elmayı?
Ya öf, tamam. Altınlardan. O kadar elmayı nereden buldun diye söyleme bana.
Niye?
<laughs> Çünkü ağaçlardan topladım.
Ama ağaçlardan nadir çıkmıyor mu? Nadir çıkıyor çalılar.
Ee, ya şaka yaptım. Üf.
İtiraf et, Game Mode birden aldım.
Tamam, elmaları Game of birden aldım.
Altını ver.
<laughs>
Altın!
Ya beni itiyor. <laughs> Bana niye hiç altın vermiyordun? Aa!
Gerizekalı. <laughs> Üf, kızıltaş.
Ama beni aşağı düşürdü.
Ölmedik ki. <coughs> Sen ne var ya o kırdın ya o şeyi.
Öf tamam ya git. Ya git.
Bir gıdım can bıraktı ya. Bizde bile altın elma yok. Onda var ya. Çık. Yukarı çıkacağım.
Vermem sana vermem altın elmamı vermem. Vermem.
Ha, versen şaşardım zaten.
Sana elmamı vermem. Allah şahidim olsun vermem.
Üf.
Sana altın elmamı vermem.
Bak bana vurma. Yeter.
Ali Eymen.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Şenisu.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda güzelce bir kuşandık. Hayır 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 hayır. Bugün bu sefer güzelce bir kuşandık. İkinci bölümde mi? Ay ikinci bölüm diyorum. Kaçıncı bölümdeyiz? Biz şu anda dördüncü bölümdeyiz. Beşinci bölümde arkadaşlar full netherite kuşanacağız. Ee, bende netherite'ın demir sistemi var. Nerede? Heh. Burada.
Evet arkadaşlar. Netherite nalbat mı? Nalbant masası. Bunu şuraya koyacağım. Buradan böyle e, mesela zırhlara geldiğimizde bir dakika. Tamam. Tamam kardeşim. Şöyle zırhımızdan mesela kaskımızı çimleri çıkartıp şuraya koyalım. Kaskı koy. Bir dakika. Kaskı buraya koy. Koy. Buraya da netherite koyduğumuzda arkadaşlar buradan alıp buraya koyduğumuzda arkadaşlar güzelce ne kuşanmış olacağız. Netherite olacağız. Ee, dördüncü bölüm ay, bu, bu, bu bölümde tarla yapalım arkadaşlar. Şuraya bir yere. O zaman ben iki dakika kova yapıp su taşıyorum. Evet arkadaşlar, güzel bir tarla yaptık. Şu anda e, hiç Game Mode birden almadım, yemin edebilirim. Nisa oyundan çıktı. Neden bilmiyorum. Ama yani şu anda tarlamızı yaptık güzelce ne. Bir sonraki bölümde tekrardan netherite e, eşyalarımızı giyip yapacağız. Tarlamızı yaptık. Şimdi ben şu iki tohumu ekeceğim. Tarlayıcının bir filizlensin. Bir de siz videoyu kesit almıştım. Şurada bir tane altın kafalı zombi vardı. Onu okla vurdum. Baya komik oldu. Ben uyuyayım iki dakika. Oh be. Uyudum. <laughs> Evet arkadaşlar. Yağmur bitti. Bakalım. Hepsi filizlenmiş. Tek şu hariç. Agucuk da büyücük. Bu birazdan ölür. Game Mode birden bayağı bir tohum alacağım. Mecbur. Ve tarlayı yaptığımızda da artık yiyecek kıtlığı çekmeyeceğiz. Buna fener çiçeği tohumu olmaz. Pancar tohumu biraz alayım. Şöyle ek.
Şöyle. Aç şimdi. Şundan alayım. Buğday tohumu. Buğday tohumu ekmek yapmamızı çok yardımcı olacak. Aa, bu da tamam, iki dakika besleyeyim, hadi seni al. Neredesin ha? Sonsuz var zaten bende. Buna bal kabağı tohumu olmaz. Karpuz tohumu olur. <coughs> Şuralara küçük karpuz tohumları ekiyorum. Bal kabağı da ekeyim hadi. Iron golem yapmamıza yardım eder. Ama onun için makas lazım. Beni takip ediyor. Hadi gel sen de hadi. Bir evcilleştirelim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.